Bursa'nın ufak tefek taşları, Bursa'nın ufak tefek taşları keman olmuş. O yarimin kaşları.
Selam arkadaşlar, bugün Bursa'dayız. Öncelikle hepimiz memleketlerden kalktık. İstanbul'a geldik mezuniyetimiz için.
Bir maşallahınızı alırız.
Ee, Bursa'ya da gelmişken bir vlog çekelim dedik. Baktık İzmir vlogumuz çok izlendi.
yüz yetmiş.
yüz yetmiş.
Çok fazla.
Olsun, biz kendimize çekiyoruz keyfimize. Çünkü bizim mottomuz ne? Hayat bir gündür.
O da bugündür.
Nereye gidiyorum?
Dans ediyorum ama inanmıyorum. Oo, Simge o manevra neydi?
Kız tut.
Buyurun. Arkada açık bahçeli yerim.
Şu evlerin güzelliği ne ya?
Buradan Ece mesela buradan kestane şekeri almış.
Kestane şekeri.
Evet, o ama şerbetliydi.
Kestane şekeri meşhurmuş. Hmm.
Kavanozun içinde.
Burada böyle çekilsem şey mi olur?
Çekinilir. Çok güzel.
Çekeyim mi?
Burada bir dizi çekilmiş zamanda adı Kınalı Kar. Bu konakta çekilmiş. Şimdi dünyanın en dar sokağı olarak bilinen Cin Aralığı'na gideceğiz. Rehberimiz Simge anlatacak.
Tabii.
Ama daha gelmedik. Burası daha geniş haliymiş.
Birazdan yiyelim.
Birazdan mı dedin?
Birazdan.
Az sonra <laughs> sizlerle.
Az sonra.
Şimdi bu Cin Aralığı sokağın tarihi neymiş Simge?
Şimdi anlatıyorum hayatım.
Sesini yükselt lütfen Yasin.
Burada e, bin dokuz yüz yirmi yirmi iki yılları arasında Yunanlar köye geliyor. Ondan sonra ve bu köyü e, ateşe veriyorlar.
Hı.
Yangın çıkıyor bütün köyde.
Allah.
Ondan sonra tabii e, burası bir Osmanlı köyü. O zaman da burada yaşayan köylüler, Osmanlı köylüleri çıkmak için, köyü terk etmek için bu sokağı kullanıyorlar.
Hmm.
Ve Yunanlar da diyor ki bu sokaktan bir insan geçemez.
Hiç poz veremiyorum.
Hmm.
O yüzden buraya hiç girmiyorlar.
Oh.
Ama köylüler buradan çıkıyor, köyü terk ediyorlar aslında.
Şuradan daha şey duruyor bu arada.
Hmm.
Gitmedi, orada hiç geçmeyi bile akıl etmemişler.
Some Greek problem.
Nice.
Çok özlüyorum. Fazla mı iyi?
Bir kafeye geldik, dinlenelim, bir karadut suyu içelim diye. Menüyü görüyoruz.
Otantik bahçenin menüsü.
Wow, şey Osmanlı kapıları gibi açılıyor. Fiyatlar genel olarak yani İstanbul'a göre falan hep uygun.
Burası aynı zamanda çok turist çeken bir yer. Ona rağmen gayet güzel bence.
Nereden biliyorsun turist çektiğini?
Kız burası Cumalıkızık.
<laughs> Hayır, kafe olarak.
Arap marap var. Hayır, genel köy turist çekiyor.
Tabii hayır, sadece Araplar ve İngilizler, Fransızlar.
Ya
Alman vardı şeyde bizim şey aldığımız yerde.
Aha.
Evet.
Evet. Rating.
Ama böyle bir ben siyah
Evet.
Evet.
kedilerden korkuyorum.
Rating bir ısır. Isır Büşra'yı.
Sen onu
Stüdyoda gergin anlar.
Kaos.
Kedim ve ben beni sevdi bence.
Evet, poz vermeler. Evet.
Son kez böyle çekiyorum.
Böyle bir yerdeyiz.
İnsanları şoplatabilirim.
Ya poposunda bok varsa.
Kış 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 tam kov işte.
Bir, bir şey diyeceğim.
Ama sen kaşındın.
Haydar oradan çek.
Büşra sen kaşındın.
Sik git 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 git.
Haydar oradan çek. Ay otur.
Büşra kaşındın. Sevdin. Hayvana değer verdin.
Umut verdin.
Şimdi umut verdin.
Annem buraya
Beni oyuna getirdin. Beni kullandın.
bak. Oha çok tatlı.
Şimdi zannediyor ki hayvan sana aşık.
Çek. Ama tamam git vallahi.
Tamam, bir olay olsun artık.
Poposunu sallıyor. Bana çok kötü bakıyor. Adaya veda etti. O yol ne kadar oluyor abi? otuz elli çeyizimi alıyorum.
Çeyizine mi alıyorsun?
Evet, çeyizimi alacağım. Ben evleniyorum. Ne zaman be?
Ne zaman?
Bu cuma.
Yok ya.
<laughs> bu, bu pazar ne zaman?
Yine de. Bu pazar. Perşembe. Perşembe.
<laughs>
Ben çok acıktım ya.
Ya ben vlog çekiyorum, sen bana diyorsun ki acıktım. O zaman hadi nereye gidiyoruz? İskender yemeğe gidiyoruz. Ama İskender yemeğe gitmeden önce Bursa Ulu Cami değil mi?
Evet, burada önce gezeceğiz. Ee, turistik bir yermiş burası değil mi Tuğba?
<laughs> Evet.
Evet, turistik yerin gözünden tutmuşum.
<laughs>
<laughs> Sonrasında Allah'a dua edeceğiz. İki rekat namaz kılalım. Namaz önemli elhamdülillah Müslüman.
Elhamdülillah. <laughs> Hadi bakalım.
Sonra o kadar. Bursa Ulu Cami'deyiz şu an.
Şimdi bir selfie çekelim. <laughs> Tipime.
Evet, şimdiki durağımız Mavi Dükkan. Burada e, Bursa'nın ünlü kebabı olan İskender'i yiyeceğiz.
Bombastic side eye.
E, kızlar da ilk defa tadacak.
Hı hı. İlk defa yiyeceğiz.
Değil mi? İlk defa. E, bakalım beğenecekler mi?
Evet, bayağı meşhur bir yer. Gördüğünüz gibi sıra bekliyoruz. Bayağı da uzun. Bakalım nasıl acaba?
Bakalım. Yorumlarımızı bekleyin.
Hı?
Birazdan. Az sonra.
Allah diyorlar. Az verip aratmasın, çok verip öyle mi? İskender'den sonra süt helvası yemeye geldik. Buranın meşhurmuş. Kebabı, ay pardon, İskender'i çok beğendik. Bakalım bunu beğenecek miyiz?
Tahinli üzerinde
Sütlü mü oluyor bu?
tabii süt helvası. Aşk olsun.
Hı hı, tahinli ve üstünde fıstık mı fındık? Hı. Bakalım bakalım.
Birazcık soğusun, bekleyin.
Evet, bayağı sıcak.
Gerçekten ya.
Dur, daha denemedim. Denedin mi sen?
Ben denedim bile.
Acayip güzel yaptı.
Ben çok beğendim. Bence Bursa'ya gelen herkes önce Simge oranın adı neydi?
Helvacı Ali.
Mavi Dükkan.
Hayır, İskenderci'nin adı.
Mavi Dükkan.
Mavi Dükkan'da İskender yemeli, sonrasında da buranın adını
Helvacı Ali.
Helvacı Ali'den bu helvayı yemeli.
Bence de çok güzel.
bin dokuz yüz yılında Ali Bey e, helvacı açmaya karar vermiş.
Evet, bin dokuz yüzmüş.
bin dokuz yüz yılından itibaren itina ile helvalarını yiyebiliyor.
Simge de kontrolünü yapıyordu zaten.
Ee, Ali Bey'e teşekkür ederiz. <laughs>
Toprağın bol olsun.
Sen, <laughs> senin yorumun ne Hajdar? Su.
Ben çok beğendim. Aşırı <laughs>
Ne kadar aşık olamaz.
Amasya helvası var. Ablam getirmişti.
Bayılırım böyle şeylere. Yemin ederim bayılırım.
Ben geliyor.
Kullanır mısın onu?
Kullanırım sarayımda.
Aynen.
<laughs> Sarayda anca kullanılır o ya.
Şöyle göstereyim.
Tavus kuşu işlemeli.
Evet, sonuçta paraya kıyıp aldı.
Vallahi işte. Bir aynama bakayım son kez.
Aynaya bakalım.
Aynen aynen.
Wow.
Şöyle.
Senin güzelliğine yaraşır bir ayna.
Tararara.
<laughs>
Paraya kıydı ve altı yüz, sekiz yüz.
iki yüz lira pazarlık, iki yüz lira pazarlık, sekiz yüz altı yüz.
Kaç yani sonuç?
Bence
sekiz yüzden altı yüze. Ekstra hediye de anahtarlık.
Ay, sarayımda artık saçımı tararım.
Şimdi Bursa Seyir Tepesi'ne geldik.
Bursa ayaklarımızın altında arkadaşlar.
Manzaramız.
Evet arkadaşlar, şimdi muhteşem gün batımında foto çekim seansı. Şöyle bayağı iyi göstereyim yakından.
Tamam mı? Şurada da Hajdar, şurası Louvre Müziği olabilir mi?
<gasps> Bayağı. E, Louvre Müze, mini bir Louvre Müzesi yapılmış buraya.
Bir zoom yapsana oraya.
Bir zoom yapalım. Burası ne bilen var mı? Bu seci.
Louvre Museum bence ya.
Orası işte ya.
<laughs> Orası işte.
Şu ileride de Eyfel vardı zaten, ben gördüm.
Eyfel aynen, şu kadrajımıza girerse eğer.
Şurada kız, şurada, şurada, şurada.
Aynen. <laughs> Dur bir dakika.
Göster. Şu.
Bu da bizim Eyfel Kulesi.
Gülme heyecan.
<laughs> O da bizim Eyfel Kulesi. <laughs> Şöyle gün batımına yaklaştırayım. Nice.
Nice.
Şimdi Simge menemen yapacak.
Keşke soğanı doğrasın.
Bak nasıl bakmadım ama.
Ya
Elini keseceğim.
vallahi
Simge bence sen boş ver, sen okul oku.
Ama simge soğana denk geliyor mu bıçak?
Geliyor geliyor.
Arada sırada.
Bak nasıl kestim, görüyor musun? Şunları bir şimdi.
Harika gerçekten. Biri minicik, biri kocaman. Bak bak. Şuna bakar mısınız?
Dur bir dakika, oraya daha gelmedim. <laughs> Daha bitmedi.
Ben... Evet.
Soğanın mesela işte kabuğu şu tarafı oluyor. Kabuğunun bir iki bölümünü atıyoruz.
Şey değil mi? Bence
He.
Tabii.
bunları da menemene yapalım.
Bence de sadece salatalık doğruyoruz.
Simge'den özel menemen tarifi.
Evet.
Sadece salatalık doğruyoruz.
Çünkü menemen domates.
Evet evet doğru.
Evet, ben e, şimdi menemen yaparken
Hı.
soğan çok tercih etmiyorum ama toplum baskısından mütevellit soğan
<laughs>
Ya da çarpı ikilemeyi.
koymak zorunda hissediyorum kendimi ve olabildiğince az şekilde koyuyorum soğanı.
Hı hı.
Anladım.
Çünkü sabah sabah.
Yani ya.
Sabah sabah neden?
Şefinden tarifler.
Yani şimdi insanları kırmayayım diye bir doğrayayım dedim. Şöyle yarısını bıraktım. Bu yarısı neden bırakıldı diye soruldu sonra. Bilemiyorum.
O diğer yarısıyla ne yapacaksınız şefim?
O diğer yarısıyla artık akşama bakacağız.
Yumurta kıracağız.
Ama görüyorsunuz
Myself the other day.
I know, I'm kind of scared.
There you go.
zamanla hepsi aynı şeye geldi boyuta.
<laughs> Zamanla.
Zamanla. Her şey zaman.
Bir iki gün sonra.
Her şeyi zamana bırakın.
A few moments later.
Hı. Yaz öyle. Tamam.
O iş bende.
Tamam, bitti. Şimdi soğanları hayat
Bu bitmiş hali mi?
Tuba zorlama.
ne diyorsun?
Simge çık dışarı.
Şimdi bir de bıçak kesmiyor. Anlatabiliyor muyum? Şunu bir iki yüzlük bırak, nasıl kesecek bunu bıçak?
Ha. Ha.
Görürsün. Heh.
Tabii. Tamam.
Few moments later.
Maşallah maşallah.
Az kaldı.
O yumurtaları kıracaksın mı yoksa ya patlatacaksın mı yoksa?
Yok, patlatmayacağım.
Hmm.
Böyle gözde olacak.
Hmm.
Şu manzaranın güzelliği. Foto çekim seansı. Yakınlaştıralım. Wow. Öyle işte.
Bir demire çek ya. Abi oraya bakayım çek ya.
Tövbe yarabbi tövbe.
Trilye sokakları. Ay kedilere bak.
Allah belanı. Niye böyle kirlisiniz siz?
Bunlar iyi.
Hayır.
Evinin kapısı açık.
Minnoş. Çok korkuyor.
Kıyamam. Yok ya, buradakiler korkmuyor.
Anneleri
Burada bir incir ağacına denk geldik.
Olmuşlar bir tane. Bak bak içine bak.
Göz hakkıdır.
Kanka.
Maşallah. Yüzde yüz organik.
Hakkınızı helal edin Mudanya.
Evet.
Ama burada kahvaltı tek mi var?
Oha akıyor. Çok güzel.
Ne yapıyorsun?
Elimi yıkıyorum.
Hayır, bu nasıl oldu bunlar?
Büşra, bu ayakkabıların ne? Roast eder misin?
No way.
Yeni moda hayatı.
Göstermeyin dedim kameraya.
Sandalet altına çorap.
Ama hava çok soğuk. Bizimle değilsin.
<laughs>
Bir de benim şıklığım, özenmişliğim.
Ama bir şey diyeceğim. Boydan ben de şıkım.
Wow.
Ayaklarımı gösterme sadece. <laughs> Bir de çoraplarımın rengi kombinime uyuyor.
Aslında uzaktan spor gibi duruyor ama böyle bir kilometre uzak.
Göstermeyin.
Yaban mersini şey pa- pancarlı pardon.
Pancarlı zeytin.
Hı hı, bu yaban mersini. Şaşırdım.
Ay tadı çok güzel ama normal zeytin gibi.
Çok güzel. Zeytin gibi. Al kuzum sen de.
Abla karadut özü ne kadar?
Efendim.
Bu yüz elli lira, tattıracağım. Zeytinleri yiyin de bak.
Hı.
Al hayatım. Sen de al kuzum.
Tamam, hadi görüşürüz.
Atma kaşını, yaban mersini de vereceğim size.
Ben bundan alacağım ya.
Ay çok güzel.
Çok güzel, sen de al kuzum.
Zeytin.
Bu şey mi abla, bu suya karıştırılan?
Aynen öyle. Gel kuzum sen de beyazla.
Ben teşekkürler, sağ olun.
Beyaz.
Gel beyazlı, ne diyeyim? Oo, bu kısmeti taştı. Gel, bu beyazlı da bu.
Ha.
Hı. Gelin bakayım, atmayın kaşıklarınızı.
Bizim
Heh.
Oo.
Bu ne abla?
Ha, bu yaban mersinli, bu yaban mersinli. Öz. Al kuzum sen de. Bak bunun ikisini böyle karıştırıyorsun, çok güzel oluyor.
Hmm.
Meyve suyu.
İndirim yapıyor musunuz?
Çok bir pahalı değil be anne.
Ne kadar bunlar?
Bunlar yüz elli lira size.
Bu böyle hani meyve suyu gibi suyla mı
I think it's cheap.
Aynen öyle, aynen öyle.
karıştırıyor?
Aynen şey, Dimes gibi.
Dökemedim.
Çok tatlı bir aroması var.
Çok güzel bunlar. Bir de nar ekşim de var. Tatmak isterseniz onu da tattıracağım size.
Bunların hepsini siz mi yapıyorsunuz?
Bunları hepsi el yapımı. Bizim kendimiz. Kendi ürünlerimiz yani. Zeytinler.
Ee, çıkmaya çalışacağız. İki iki çıktı. Ne yapalım?
Köye gel.
Senin dört hakkın mı oluyor şimdi?
Kartlar.
O köyden sen git dört saate.
Uno.
Kral değil.
Bak dört saate köyden dört
Kraliçe.
Kral değil.
saate çalıştığı yere gidiyor.
Joker. Joker'in ilk harfini değiştir.
Arabayla bir de, ama arabanın arabanın yolları böyle.
Bitti. Üç tane bitti.
Üç tane bilemediniz yalnız.
Durumunda geçeyim. Ee, şimdi e,
Üç tane bildiniz mi?
Arabanın yolları böyle kıvrık kıvrık.
Bilemedik mi?
Gidemiyor.
Ne ara bildiniz?
Nasıl gitsin dört saatte?
şimdi akşam
Zor. Ondan sonra gitmiş
Tabu yazmamaya çalış yeter.
akşam ne yapıyoruz?
otobüsle. Otobüs tutmuş.
Şimdi var ya.
Otobüse de gidememiş.
Akşam gezi.
Ondan sonra gitmiş tren.
İki, iki.
Ne oldu?
Çok iyi.
Bildiniz?